Sizle bugün tabii staj konuşmak için esasen bir araya geldik. Geçen sene hepiniz farklı yerlerde stajlarınızı yaptınız. Ve e, tüm bu süreç aslında sizde de pandemiye denk geldi. Pandemiyle birlikte de stajlarınızı nasıl yaptınız, neler oldu, staj yapacak arkadaşlara neler önerirsiniz? Bugün aslında biraz bunları konuşmak istiyorum sizinle. Ee, benim hep size dersinize girdiğimde de söylediğim bir şey vardı. Staj yaptığınız yer e, sizin ilk adım atacağınız, işe ilk adım atacağınız yer olacaktır. Bu yüzden e, doğru seçimler yapın demiştim. Tekniker olarak bizim staj yapmakla ilgili birçok seçeneğimiz oluyor. İşte devlet hastaneleri, veteriner klinikleri, özel yerler, tarım, il gibi birçok yerde staj yapabiliyoruz. Ee, bu çeşitliliğin içinde doğru yerleri seçmek, doğru şekilde yönlenmek bizim aslında neyi hedeflediğimizle ilgiliydi. Bir pet kliniği mi, bir büyükbaş kliniği mi çalışmak istediğimiz yer. Bu, bunu hedefleyerek aslında stajları seçmemizi öneriyorduk. Ama tabii bu son durum, bu Covid, pandemi falan derken bayağı bir sıkıntı yaşadık. Önce seninle başlayalım Orkun. Nerede staj yaptın?
Hocam ben Boğazlıyan'da bir klinikte staj yaptım. Büyükbaş kliniğiydi. Zaten kendi amacım da hocam büyükbaş üzerineydi. O yüzden bir klinikle anlaştık. Pandemiye denk geldi. Çok verimli bir staj olmasa da hocam hani güzel bir staj yaptık. Hani bayağı bir şey öğrendik. Faydalı da oldu. Hani nasıl diyeyim? Hani hiçbir başka özel bir sektörde hocam başka bir şey düşünmedik. Hani gidelim bir hastanede yapalım. Çünkü hastane bize uygun değildi.
Hı hı.
Hayvancılık istiyorduk zaten. Bir pet de istemedik hocam. Pet'i niye istemedik? Zaten pandemiden dolayı hocam pet o kadar yaygın değildi burada. Pet'i de hocam küçük hayvanlarla hani bir ileride bir ilişkimiz olmayacağı için köpektir, kedidir onlarla. Ondan dolayı hocam büyükbaş kliniğinde yaptık. Bayağı memnunduk yani, güzeldi. Özgür'le beraber yaptık zaten.
Özgür'le beraber bir Boğazlayan'da bir büyükbaş kliniğinde yaptınız.
Boğazlıyan'da büyükbaş kliniğinde yaptık hocam.
Çok fazla çiftlik görme şansınız oluyor muydu?
Hocam çok fazla çiftlik şansımız olmuyor. Büyük çiftliklerin zaten anlaştığı veterinerler var hocam.
Hı hı.
Hani dışarıdan gelen
Daha çok küçük çiftlikler,
Hı hı.
küçük çiftlikler, aile işletmelerinde
aile işletmeleri.
Yani dört beş başlık küçük aile işletmelerine gidiyordunuz.
onlara gidiyorduk hocam. Ondan sonra küçükbaş sürülerine gidiyorduk. Hani zaman olduğu zaman haplamaktır, nedir hocam onlara gidiyorduk.
Aşı yapma.
Aşı yapmaya, işte enterotoksindir nedir hocam onlara gidiyorduk.
Hı hı.
Hani güzel oldu, verimliydi bayağı. Ama tabii bunu biz istediğimiz için gidiyorduk hocam. Hani biz bunu öğrenmek istiyorduk.
Tabii ki. Yani staj yaptığımız yerde en önemli unsurlardan biri bizim istekli olmamız, bizim işe asılmamız.
Yani.
Yoksa bizim illa staj yapıyoruz diye yanında çalıştığımız kişi bizi alıp götürecek, bize tüm bildiğini öğretecek diye bir şey yok. Biz de istekli olduğumuzu göstermemiz gerekiyor. Aslında bir nevi üniversitedeki dersler gibi, yani derslerde de nasıl, ne kadar istekli olduğunuzu gösterirseniz aslında hocanın da size davranış ve tutumu o şekilde değişiyor. E, staj yaptığınız yerde daha da birebir olan bir ortamda daha da çok değişiyor, değil mi?
Tabii hocam.
Sen nerede yapmıştın stajını?
Ben Nevşehir'de yaptım. Ee, hem pet hem de büyükbaş üzerine olan bir klinikte.
Evet.
Ee, kendi çabalarınla bir yere geliyorsun. Eğer sen istemezsen hiçbir şekilde hekim sana bir şey öğretmez. Yani sen çabalarsan o sana bir şey öğretiyor. Ee, pet konusunda büyükbaş gibi olmuyor. Tamamen ayrı.
Evet, çok farklı.
Yani e, büyükbaş müşterine konuştuğun gibi kesinlikle pet müşterine konuşamıyorsun. <laughs> Yani İstanbul Türkçesi konuşmaya dikkat ediyoruz.
Kesinlikle.
Yoksa anlaşamıyoruz zaten. Bir sıkıntı çıkıyor. Ee, büyük çiftliklerle anlaşmamız vardı. beş altı tane büyük çiftliğe bakıyorduk.
Hı hı.
Yüz başlık işte süt işletmesi üzerine olan çiftliklere özellikle. Hani bana çok verimli geçti. Ben zaten e, Mart'ta okul kapandı. on üç Mart'ta gittim galiba. on beş Mart'ta işe başladım. <laughs> Yani uzun bir süredir yapıyorum.
Hı hı.
Hala şu anda da aktif çalışıyorum. Ama her şeyi öğrendiğimi düşünüyorum. Hani eksik var çünkü teorik yönünden eksik kalıyor. Onu da ders çalışmamız lazım.
Hı hı.
Eğer çalışmazsak her şey gidiyor.
Evet. Şimdi sen staja gittin. Daha sonrasında sana dediler ki burada hadi birlikte çalışalım dediler ve şu anda sen oradan ücretli bir eleman olarak çalışıyorsun.
Evet.
Yanlış mı anlıyorum?
Kesinlikle doğru anlıyorsunuz. Zaten staj dönemimde de bizde ücret olayı vardı.
Hı hı.
O da çalıştığın yerin şeysine bağlı.
Evet, bu
Hesabına bağlı.
İnisiyatif.
ücret meselesi tamamen çalışan kişinin inisiyatifine bağlı.
Aynen.
Bazen karın tokluğuna dediğimiz yemek benden şeklinde çalışma da olabilir.
Yemek öğrenciden de oluyor hocam yani.
Ha.
O da var yani.
<laughs> Evet. Bazı kliniklerde o da olabilir.
Olabilir.
Şimdi dosyayı imzalatacağız hocam, bütün staj bitti. En son bir dosyamızı imzalayalım dedik. Gittik. Nasıl dosya ya dediler. Oğlum yemek getirmedi.
Yemek.
Yemek tatlı olmadan senin dosya olmaz.
Aa! <laughs> Tatlısız dosya imzalanmıyor peki.
Yani işte yemek yaptırdık, bir Özgür yaptırdı, bir ben yaptırdım. Hocam ayrı ayrı günler, ayrı ayrı imza aldık.
Evet.
Ha, o da tadı tuzu biriydi hocam yani, güzeldi yani.
Tabii bunlar çok keyifli süreçler. Şimdi, e, tabii arkadaşlarımız da merak ediyor. Onları da yönlendirmek adına sizlere, e, bir takım adım adım ilerleyeceğiz. Bir takım sorular soracağım. Sizlerin cevaplamasını bekleyeceğim. Şimdi, e, hepiniz stajlarınızı yaptınız. O dönem yapmak zorunda olduğunuz için mi stajlarınızı yaptınız? Bir dönem sonraya sarkıtmayı düşünmediniz anladığım kadarıyla.
Evet.
Çünkü zaten staj zorunlu bir, e, durum. Mezuniyet için gerekli bir zorunluluğu olması da tabii bizim yapmamızı zorunlu kılıyor. E, eğer bu sene staj yapmazsak da bir sonraki sene staj yaparak bu mezuniyet durumumuz için yapmak zorunda kalıyoruz.
Evet.
Stajı istediğimiz yerde yapabiliriz, değil mi? Yani ben Boğazlayan'da okuyorum diye Boğazlayan'da yapmak zorunda değilim.
Evet hocam.
Herhangi bir şehirde de stajımı yapabilirim. Bu tamamen benim nereyle anlaştığımla bağlantılı olacaktır. İlk görüşmelerinizi nasıl yapmıştınız kliniklerle? Biraz bundan bahsedelim.
Hocam çok güzel oldu.
Hani çarşıda dolanıyoruz. Ya gel dedik ya şurada bir bizim veteriner tanıdık var. Bir gidelim soralım dedik. O da sizden iyi adam mı bulacağım dedi. Yani gelin gençler dedi hani ne biliyorsan fazlasıyla öğretirim.
Hı hı.
Hani gittik yaptık hocam, hani tanıdığın verdiği bir şey var.
Tam olarak ne zaman görüşmüştünüz?
Biz Mart gibi görüştük hocam. Pandemide hani pandemi bir, bir hafta kala görüştük.
Şimdi gittin, görüştün, dedin ki ben burada staj yapmak istiyorum dedin. O da dedi ki tabii ki siz gelin staj yapın dedi. Sonra prosedür nasıl işledi? Nasıl bir evrak işleri?
Hocam prosedür e, okul e, internet sitesinden hocam belgelerimizi aldık.
Hı hı.
Belgelerimizi aldık. E, belgeleri veteriner abiyle doldurduk. İş yeri sahibiyle.
Evet.
İş yeri sahibiyle doldurduktan sonra okula getirdik hocam.
Hı hı.
Ya da posta yoluyla. Çünkü hocam nerede yapacağımızı belli olacaktı. Çünkü hani o staj zamanı hocam sigortamızın başlaması gerekiyor.
Hı hı. Evet.
O yüzden dolayı hocam okula getirdik. Okul işlerimizi halletti hocam. Tamam dedi, sizin şu tarihte sigortanız başlayacak. Biz de o tarihte hocam zaten e, staj dosyasını kendimiz internetten çıkarttık.
Hı hı.
Staj kapağıdır hepsi zaten internette var hocam.
Evet, hepsini çıkarttın.
Hepsini internetten çıkardık.
Oradaki bilgilere uygun bir şekilde doldurdun.
Doldurduk. Ondan sonra hocam
Ondan sonrası sonra konuşacağız. Şimdi ilk önce bizim değinmek istediğimiz yer nasıl başvuru şeyine geçildi?
Hocam bir de bir şey söyleyebilir miyim?
Sen? Heh.
Başvuracak arkadaşlar önceden kendilerine yer hazırlasınlar. Bir de önce araştırsınlar.
Tabii ki.
Mesela şehrindeki önceki veteriner klinikleri hangileri.
Hı hı.
Zamanı geldiği zaman talep çok olduğu için bazı arkadaşlar hani yapıyor da pek iyi yerlerde yapamıyor.
Hı hı. Yer bulmakta. Hı hı.
Veyahut da yapmış gibi oluyor. Hani bazı uygulamalarda falan geri kalıyor.
Hı hı.
Onda önceden yerini bulsunlar.
Yani naylon staj yapmayalım diyorsunuz
Aynen hocam.
ya hocam zaten naylon yaparlarsa şimdi hocam eğer naylon yapmazlarsa tam da zamanında yaparlarsa hani severek yapıyorlar.
çünkü öğrenmek çok önemli.
Okula da severek geliyorlar.
Tabii ki.
Şimdi mesela hocam biz staj yapmasaydık en son seneye bıraksaydık hiç okul umurumda olmazdı benim hocam, açık açık söyleyeyim yani.
Dersleri takip için şevklendirici bir nokta.
Şevkleniyorsunuz yani, staj önemli hocam yani.
Hı hı.
Hem de hani boşa okumadığınızı anlıyorsunuz hocam.
Sen nasıl başvurmuştun?
Ben e, <laughs> ben ahırda karşılaştım hekimle.
Evet, evet.
O gün konuştum, dedim staj yapacağım. Ben zaten okula geldim, bir ay sonra karşılaştık abiyle.
Hı hı.
Ben dedim staj yapacağım. Abi de direkt dedi gel dedi. İstersen ilk hastamıza da birlikte çıkalım dedi.
Hı hı.
İlk çıktık o gün. Sonra evrak olayları falan oldu. Okuldan istediler. Onları hallettik.
Hı hı.
Sonra dedi ben yanında bir iki aya yakın güzelce çalıştım. Sonra ben değiştirdim staj yerimi. Sadece büyükbaş görüyordum. Dedim ki gideyim de biraz da pet göreyim dedim.
Hı hı.
Abi kendi başka bir yer buldu.
Hı hı.
Dedi ki git biraz da pet gör.
Hı hı.
Gittim öylelikle diğer tarafa da gittim konuştum. Onlar da dedi zaten hemen gel yarın başla dediler.
Hı hı.
Direkt gittim başladım.
Yani tamamen aslında senin başladığın, çalıştığın yerdeki avantajlarından yararlandın. Kendini de parlattın ve bugün ha- e, bir iş sahibi oldun daha mezun olmadan. Bu çok büyük bir avantaj.
Kesinlikle.
Ee, evrakları imzalatmak falan çok uzun bir süreç miydi? Gittiniz, görüştünüz. Evet olur.
yirmi, hocam yirmi yirmi beş dakikalık bir iş.
Evraklar imzalandı. Tamam. Sonra evraklar okula teslim edildi ve artık staj yapacağınız Belliydi, kesindi ve staj yapacağınız tarihi beklemeye başladınız.
Aynen okula gönderdiğimizde hocam ama öğretmenlerimiz imzalayacak.
Doğru mu? Hı hı.
Staj görevlileri onlar imzalıyor.
Onay.
Ondan sonra Gazi abiye teslim ediyoruz. Olay bitiyor hocam.
Gazi abi bizim öğrenci işlerimiz.
Evet.
Ona teslim ediyoruz ve bitiyor. Sonrasında da e, stajın geleceği tarihi beklemeye başlıyoruz. Bütün ders dönemimiz bitiyor, sınav dönemimiz bitiyor. Ondan sonra da stajımız başlamış oluyor. Gidip e, stajımızı yapıyoruz. Farklı yerlerde yapabiliyoruz. Stajı yapmak çok önemli dedik. Birçok bilgi edinmek açısından. Eee... Bir de şöyle bir soru gelmiş bana mesela. Stajı son sene yaparsak o yıldaki D G S sınavına girmemize engel olmaz değil mi diye. Bu konuyla ilgili ben araştırma yaptım tabii ki. Bir herhangi bir engel teşkil etmiyor.
Hocam engel teşkil etmiyor da dönem uzadığı için giremiyorlar.
Evet.
Ee, o da giremediği için zaten iki yıl geçerlilik oluyordu galiba D G S'de.
Hı hı. Hı hı.
Girebilir ama o sene giremez. Dönem uzar sadece.
Heh. Şimdi sınava girebiliyor ama üniversiteye kazansa bile üniversiteye başlayamıyor.
Aynen.
Çünkü buradan mezun olamamış oluyor.
Mezun değil.
Mezun olmuş abi.
O yüzden o da dönem uzatmasına sebep oluyor. Sınava girebilir mi? Girer. Ondan yana sıkıntı yok.
Bir de şöyle bir şey var hocam. Son sene staj yapacak. Şöyle bir olay da var. Belki stajı kabul olmayacak. Yani stajı kabul olmayacağı için hiç risk almaya gerek yok.
Evet, yani risk almaya gerek yok değil mi?
Tam zamanında yapması daha önemli.
Evet. Ama tabii bu pandemi şartları biraz tabii olayı çok zorluyor.
O çok zorluyor.
Onunla alakalı bir sıkıntı yaşanırsa da e, ertelemek gerekiyor. Stajdan muaf olamıyoruz maalesef ki. Staj yapmamız gereken bir zorunluluk.
Zorunlu.
Stajı özelde yapmakta ya da işte devlette yapmakla ilgili e, sorular gelmiş. Evrak teslimi açısından herhangi bir fark yok, değil mi?
Aynen.
Aynen.
Aynı evraklar teslim ediyor. Bizim e, aramızda devlette yapan arkadaşımız olmuş muydu? Bilgimiz var mı?
Yaptım aslında. Lisede bizim üniversiteye benzer.
Hı hı.
Savunma sanayinde yapmıştım makine okurken.
Hı hı. Hı hı.
Hocam li- e, devletin farkı şu oluyor. Mesela özelde biraz daha çok yer görüyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Ama devlette biraz daha hani resmi şeylerde oluyorsunuz. Biraz da devlet olduğu için göz önünde hani dikkat ediyorlar size.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bazı şeyler yaptırmıyorlar mesela. Ama özel bence bana göre daha güzel.
Evet.
Daha çok tecrübe kazanabiliyorsunuz.
Devletin de belli bir sayısı var hocam.
Şimdi bu dönem şöyle bir şey geldi. E-Devlet üstünden başvuruluyor artık.
Yani başvuru.
Hani o, o noktada biraz daha farklılaştı. O konuyla ilgili ben de çok detayını bilmiyorum. Sadece E-Devlet üstünden yapıldığını biliyorum. Ben kendi stajlarımdan bahsedeyim biraz da size. Ben e, iki tane staj yaptım. Biri on beş günlük, biri otuz günlük zorunlu olan. Ama hiçbir zaman zorunlu tarihime uymamıştım. Her zaman stajlarımı uzatmayı tercih etmiştim ve bu açıdan da çok avantajlı olmuştu. Birini Beypiliç'te, birini Hasdavuk'ta olmak üzere yapmıştım. Tabii malum ben kanatlı çalışıyorum. Ee, ve ikisi de özel şirketti. Ben çok memnun kalmıştım. Dediğiniz gibi çok şey öğrenme fırsatım oldu. Ee, o Şefiniz, orada çalıştığınız, beraber çalıştığınız insanlar, siz onlara ne kadar soru sorarsanız onlar size o kadar cevap veriyor. Siz işin içinde ne kadar olmak isterseniz onlar size o kadar izin veriyor. Yoksa kimse size gelip hadi gel demiyor. Ben gelebilir miyim demekle, ben yapabilir miyim demekle oluyor. İşte eminim bir veteriner kliniğinde de çalışınca aşıyı ben yapabilir miyim demediğiniz sürece size hadi gel aşı yap diyemez. Çünkü o sizin o özgüveninizi de görmek ister aslında. Yani hani kendinize güvenip onu cesaret edip yapmak istediğinizi de görmek istemez. Bunun haricinde, e, şimdi staj başladı artık ve, e, bir evrak doldurmaya başladınız değil mi? Staj
Evet hocam.
Evet.
başlamasıyla ilgili, e, başlamasından itibaren. Anladığım kadarıyla bir tane evrakımız var. E, böyle bir metin halinde gidiyor, sonra böyle çizelge çizelge, staj defteri diye geçen.
Staj defteri geçiyor hocam. Aynen. Evet. Evet.
Onu dolduruyoruz bir güzel. Ondan sonra her gün imzalatmamız gerekiyor. Sizler hakikaten her gün doldurup mu imzalattınız yoksa biraz stajın sonuna doğru mu?
Ya hocam mesela bazen gidiyorduk hocam. Ee, şimdi gidiyoruz işe mesela akşam sekizde geliyoruz. Diyoruz ki hani bugün imzalamayalım. Hani hiç iş yerine bile uğramıyoruz.
Hı hı.
Zaten defterimiz orada oluyordu. Ertesi gün sabah gittiğimizde hocam kahvaltıdan önce yazıyorduk, imzalıyordu. Bazen beş gün sonra mesela hocam yaptıklarımız zaten gittiğimiz iş yerinin kendi defteri vardı.
Hı hı.
Hani bugün nereye gittik mesela? Ahmet'e gittik. Ahmet'e suni tohumlamasını yaptık. Not alıyorduk hocam. Ondan sonra geliyorduk bir hafta sonra. Açıyorduk hocam. Biz bugün ne yapmışız? Nereye gitmiş? Onları teker teker yazıyorduk, imzalıyorduk.
Yani sonuçta her gün çok başka bir eylem olacak diye bir şey yok, değil mi?
Yok. Zaten hocam staj hep aynı şekilde gidiyor. Başı nasılsa sonu da öyle gidiyor.
Hı hı.
Yani çünkü yaptığımız olay hocam hep aynıydı.
Kesinlikle.
Rutin işler yapıyoruz sonuçta.
Rutin ineğe git, inekten gel, kediye git, köpekten gel. Yani öyle.
Tabii ki. Yani ekstrem bir hastalıkla karşılaşabiliriz, bunu not alabiliriz mesela.
Yani o,
Çok ekstrem bir durumla karşılaşabiliriz, bunu not alabiliriz.
bizim mesela hiç başımıza gelmiyor hocam. Gittik bir ineğin boynuna tel takılmış, boynu yırtılmış.
Ha, mesela.
Aynen.
Hani hiç başımıza gelmeyecek bir şey başımıza geldi. Bir onu hocam yani onu günü gününe yazmıştık yani. Ama diğerlerini
Böyle, aynen. Yani, e, rutin işler oluyor. Bazen evrak işleri oluyor. E, onlar bile yazılabilir. Hani bugün böyle geçti diye yazılabilir. Her gün illaki çok farklı eylemler olacak diye bir unsurumuz yok.
biz bir ara temizlik yapıyorduk. Temizliği yapsak mı yazsak mı diye düşündük yani.
Yazılabilir. Neden yazılmasın? Çünkü o gün onu yapmışsınız sonuçta.
Evet.
Yani biz de yazmadık yani hocam.
Her zaman iş olmuyor sonuçta hocam.
E, e, aynen.
Bazen boşluk oluyor.
Olur. Yani bir de bir kliniğin rutini var aslında baktığınızda. Yani temizlik de bu rutinlerden biri. Ee, işte dezenfekte etmek, ortalığı temizlemek, bazen malzeme temizlemek. Bunlar da onların rutinlerinden biri. Bunlar da yazılabilir. Bunlar da çok sıkıntı değil. Staj defterlerinizi doldurdunuz günü gününe, işte neyse ya da belli günler aralığında staj defterlerinizi doldurdunuz. Sonrasında da bunu pandemi de vardı. Nasıl teslim ettiniz bize?
Kargo.
Kargo ile bize gönderdiniz.
Okula yolladık. Aynen hocam.
Ee, evraklar kimler tarafından imzalandı?
Orada çalışan
Dan evet.
Çalışan yetkili kişi.
şefiniz, yetkili kişi imzaladı. Sizler imzaladınız.
Bizim, bizim belli bir sayfalarda imzamız var hocam.
Bizim vardı.
Evet. Sonra
Ama danışman hoca
Danışman hoca imzalıyor galiba hocam.
hı hı.
ilk başta imzalıyor zaten.
Evet.
Kendi verdiğini. Sonrakilerde imzası yok danışmanın.
Şeyde staj defterinde var oldu.
Hı hı.
İlk başta onu imzalattık zaten.
Evet,
Hı hı.
Ondan sonra hocam teslim ettik yani.
Danışman hoca derken Kubilay hocanız
Kubilay hocam.
Evet hocam.
yani belli imzalar attı. Ee, pandemi döneminde olmasına rağmen ona gelip ilk önce imza mı attırdınız? Teslim ettikten sonra mı belli imzalar atıldı?
Hocam ilk başta e, zaten sınava, e, staja başvuru yapabilmek için Kubilay Hoca'nın imza atması gerekiyor belli sayfalar.
Hı hı, hı hı.
Onu imza attıktan sonra getirdiğimiz dosyada Kubilay Hoca'nın imzası yok. Ondan kendileri burada hallettiler.
Hı hı. Tamam. Yani belli bir imza, e, sirkülesi var ama tabii bu şu anda çok ekstrem bir durum olduğu için, pandemi olduğu için bu imzaların illa imza, ıslak imzalı olarak değil de, e, posta yoluyla da yapılabileceğini buradan arkadaşlarımıza söylemiş olalım.
Yani
Ve, e, bizimle ilgili de herhangi bir şey istenirse mail yoluyla gönderebiliriz. Eğer illaki ıslak imza isterlerse de tabii ki okulumuz olarak ıslak imzalı belgeleri de kendilerine ileteceğiz. Staj defteri bitti. Staj defterini ne zaman teslim ettiniz peki okula?
hocam biz ne zaman teslim ettik? Ocak gibi teslim ettik hocam.
Hı hı.
Aradan bir dört ay geçtikten sonra.
Hı hı. Çünkü pandemiden dolayı bir gecikme oldu.
Evet. Yani Eylül'de de teslim edebilirdik. Yani getirirseniz sıkıntı olmaz dediler ama hani biz isteyince getirin.
Hı hı.
Hani belki okulun açılma ihtimali vardı hocam.
Hı hı. Hı hı.
Ondan dolayı beklettiler. En son çare posta yoluyla istediler.
Şimdi normalde okul başladıktan on beş gün içinde teslim etmenizi isteriz biz ama, e, siz de çok ekstrem bir durum olduğu için biraz daha uzatmıştık. Başarılı olup olmadığınızı nasıl öğrendiniz? Stajla ilgili son dönüşleri nasıl aldınız?
Hocam stajda ilk başta mesela şöyle oluyor. Öğrenmemiş gibi geliyor insanın yanına gidip geliyorsunuz ya böyle.
Hı hı, hı hı.
O yapıyor falan. Aklınızda şu düşünce oluyor ya öğrenemedim. Derslerde de aynı böyle. Mesela diyorsunuz ya derse giriyorum çıkıyorum dinliyorum. Ama sonra hocam sınav oluyor. Veya bir daha dönüp baktığın zaman düşündüğünüz zaman anlıyorsunuz orada öğrenmişim bir şeyler.
Hı hı. Hı hı.
Şöyle yapıyordu. Hani kendiniz fark ediyorsunuz zamanla. İlk başta derslerde de öyle oluyor.
Hı hı.
Ama sonra zamanla oturuyor.
Teorik bilgiyle pratik bilgiyi pekiştirdiğimiz yer değil mi aslında
Aynen hocam.
Evet hocam.
staj? Şöyle bir bakıyorum başka bir sorumuz var mı diye. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Buralara kadar yordum. Ee, sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı? Onu da sorayım. Sonrasında da sohbetimizi, videomuzu kapatarak devam edelim.
Arkadaşlar staja çok dikkat etsinler. Yani ne öğrenebilirlerse stajda öğrenirler, zaten uzaktan eğitim.
Hı hı.
Yani bence hekimlerin yanında buldukları insanları kullanmayı İyi bilsinler. Yani kullanmak derken bilgi yönünden.
Hı hı. Hı hı.
Eğer onlar istemezse onlara asla aktarmaz.
Hı hı.
Yani onların da bilgisi kendine özel diyor. Benim Sakız'dan çalıştığım yerdeki abi diyor. Benim bilgim kendime özel. Eğer sen uğraşmazsan ben sana vermem diyor.
Hı hı. Hatta çalıştığımız yerlerde mümkünse gönüllü olarak süreleri uzatıp devam etmek, ücret almasak bile oralara gidip gelmek, o insanlarla haşır neşir olmak bizim için önemli değil mi?
Bir de hocam kendilerini üç sene veya okuldan mezun olduktan sonra nerede görmek istiyorlar?
Hı hı.
Ona göre bir staj yapsınlar.
Hı hı.
Yani P E T'te gör, hedefleri ona göre baksın, ona göre bir yer bulsun.
Hedefleri olsun.
Sevdiğine yönelsin de hocam. Daha
İstediği şeye yönelsin hocam. Neyi yapmak istiyorsa onu yapsın.
Peki. Çok teşekkür ediyorum sizlere
Biz teşekkür ederiz hocam.
zaten.
arkadaşlar. Şimdi videoyu kapatıyorum. Biz sohbetimize kaldığımız yerden devam ederiz.